Esnaf ve sanatkarların normalleşme sürecinde kendini toparlamaya çalıştığını fakat en önemli sorunun halen perakende yasasının güncellenmemesi olduğunu belirten TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, pandemi sebebiyle zor günler geçiren ve artık normalleşme sürecinin hızlandığı bu dönemde işlerini toparlamaya devam eden esnaflarımızın en önemli sorunu halen zincir marketler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kuralsız açılışların önüne geçilmesi için perakende sektörünü düzenleyen yasa zaman kaybedilmeden çıkartılmalı. Yüksek fiyat artışları ile piyasalarda dengeleri bozan zincir marketlere kural getirilmesi enflasyonun da düşmesi için öncelikli adımlar olacaktır. Haksız rekabetin neden olduğu bu düzen üreticiyi perişan ederken esnafı yok ediyor. Vatandaşın alım gücünü düşürürken KOBİ'lerin üretimini engelliyor ifadelerini kullandı.
Perakende yasasının düzenlenmesiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararlı bir şekilde fiyat istikrarının sağlanması ile ilgili vermiş olduğu talimat doğrultusunda Ticaret Bakanlığı zaten bu konu üzerinde çalışıyordu. 1 Ekim'den itibaren meclis açılır açılmaz perakende yasasının yeni şekliyle birlikte gündeme gelecek. Bu neyi koruyacak? Tüketicinin korunmasını, dolayısıyla perakende sektöründe iş yapan esnafın gelişmesini sağlayacak. Vatandaşın daha kaliteli, daha ucuza alması sağlanacak. Fiyat istikrarı bu konuda sürekli olacak. Zaman zaman tüketicinin yanılmasıyla ilgili fiyat dengesizlikleri de ortadan kalkacak. Böylelikle perakende yasası bundan böyleki süreçte tekelci zihniyet yerine çoğulcu, piyasa aktörünün daha çok olduğu, fiyatların istikrarlı bir şekilde mevsimsel ürünlerin de fiyatlarında bu kadar yükseliş olmayacak. Dolayısıyla vatandaş süt mamullerinde, temel gıda maddesi olan bakliyatta, yine aynı şekilde sebze ve meyvedeki yüksek fiyatın seyretmesindeki bu olumsuzluğun giderilmesiyle ilgili hal yasasının da mevcut işleyiş şeklindeki yasanın içerisinde mevcutiyeti olan maddelerle birlikte vatandaş daha da rahat edecek. Vatandaşın alışverişteki güveni tekrar sağlanmış olacak. Her gün fiyat değiştirme yerine kalıcı bir fiyat istikrarı olacak. Dolayısıyla perakende sektöründeki sektörler arasındaki eşit dağılım, dolayısıyla zincirlerin öne geçtiği birçok fiyatların istikrarsızlığından kaynaklanan nihai tüketiciye ürünler intikal ettirilirken ki fiyat yükselişi de ortadan kalkmış olacak.